Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere barbunya tarifi vereceğim.
Yarım kilo barbunya ayıkladım güzelce.
Yarım kilo barbunyamızı güzelce ayıklayalım ve yıkayalım. Tenceremize suyumuzu doldurup kaynatmaya bırakalım. Kaynayan suya barbunyalarımızı atalım. 5 dakika kaynattıktan sonra süzelim ve güzelce yıkayalım. Barbunyalarımızı çok haşlamamaya dikkat edelim, yoksa dağılabilir. Orta boy bir adet soğanımızı yemeklik olarak doğrayalım. 2-3 diş sarımsağımızı da küçük küçük doğrayalım. Tenceremizi ocağa alalım. 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Yağımız ısındıktan sonra soğanımızı ve sarımsağımızı ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım. Soğanlarımız pembeleştikten sonra bir yemek kaşığı salçamızı ekleyelim. Ve kokusu çıkasıya kadar kavuralım. Bir çay bardağı kadar domates sosu ekleyelim. Domates sosunuz yoksa bir adet domates de ekleyebilirsiniz. Ve güzelce kavuralım. Bir çay kaşığı pul biberimizi, bir tatlı kaşığından biraz az tuzumuzu ekleyelim. 2 su bardağı suyumuzu ekleyip kaynatmaya bırakalım. Kaynadıktan sonra fasulyelerimizi ekleyebiliriz. Ve barbunyalarımızı güzelce karıştıralım. Ve kapağını kapatıp orta ateşte 40-45 dakika pişirmeye bırakalım. Arada barbunyalarımızın pişmişliğini kontrol edelim ve ocağı kapatalım. Tarifimi beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz teşekkür.